Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncusu olan Hande Erçel, eski sevgilisi olan Murat Dalkılıç'la beraber oldukları zamanların fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabada giderken birçok zamanlarda ayrı ayrı fotoğraflar çektirmişler ve paparazziler tarafından çekilmiş olan bu görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Onu da diyelim ki Hande Erçel Murat Dalkılıç'la artık sevgili değil. Bu eski bir fotoğraflar, Murat Dalkılıç'la beraber oldukları zamanın fotoğrafları. Şimdi ise onlar artık ayrılmış bir durumda ve partneri olan Kerem Bürsin'le büyük bir aşk yaşamakta olduğu da söylentidedir. Evet arkadaşlar, umarız öyledir. Kerem Bürsin'le çünkü birbirine çok yakışıyorlar.